Dünyanın ilk medeniyetinin bizden binlerce yıl önce uzayı gözlemlediğini biliyor muydunuz? Sümerler, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında tarih yazdı. Onlar sadece şehirler kurmadı, aynı zamanda bilim, sanat ve yazıyı icat eden ilk toplumdu. Ama asıl soru şu, Sümerler kimdi? Onlar gerçekten insanlığın ilk uygarlığı mıydı, yoksa daha eski bir bilginin mirasçıları mıydı? Bugün, tarihin tozlu sayfalarını aralayacağız ve Sümerlerin bilinmeyen dünyasına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Şimdi bir an için gözlerinizi kapatın, 5000 yıl önce Mezopotamya'ya yolculuk ediyoruz. Çamurdan yapılmış devasa şehirler, yükselen tapınaklar ve kalabalık pazar yerleri. Gökyüzünde tanrılarına dualar eden rahipler ve elindeki çivi yazılı tablete bir şeyler kazıyan bir Sümer yazıcısı. Sümerler milattan önce 4000'lerde ortaya çıkan ve tarih boyunca ilk şehir devletlerini kuran halktı. Ur, Uruk, Eridu. Bu isimler belki kulağa yabancı gelebilir ama bugün bildiğimiz modern şehirlerin atalarıydılar. Dünyanın ilk büyük şehri Uruk, Sümerler tarafından kuruldu ve burada 50 bin insan yaşıyordu. Sümerler şehirlerini bir duvarla çevirerek koruma altına almış ve karmaşık sulama sistemleri inşa etmişti. Ama en büyük mirasları, birazdan keşfedeceğimiz gibi yalnızca binalar değil, Sümerler insanlık tarihine yön veren birçok icadın mucidiydi. Çivi yazısı, tarihteki ilk yazı sistemi onlara aitti. Tekerlek, ulaşımı kolaylaştıran bu icat ilk kez Sümer arabalarında kullanıldı. 60'lık sayı sistemi, bugün kullandığımız saat, dakika ve açılar hep Sümerlerden geliyor. Astronomi ve matematik. Sümerler, ayın evrelerini hesaplayarak ilk takvimleri oluşturdular. Ama en ilginç keşif neydi biliyor musunuz? Sümerler, hastalıkların doğal değil, doğaüstü varlıklar tarafından getirildiğine inanıyordu. Bu yüzden büyü ve tıp iç içeydi. Bir tablete yazılmış şu sözleri düşünün: eğer bir kişi hastaysa kötü bir ruh onun bedenine girmiştir. Sümerler hem doktor hem de büyücüydü. Ve şimdi Sümerleri asıl ilginç yapan şeylere geliyoruz. Anunnakiler, Sümerlerin tanrıları mı, uzaylılar mı? Sümer mitolojisine göre gökten gelen tanrılar vardı. Bazı araştırmacılar bu tanrıların aslında uzaylı varlıklar olabileceğini iddia ediyor. Sümerlerin yazıtlarında gökten inen tanrıların insanlara medeniyet getirdiği anlatılıyor. Peki ya Gılgamış Destanı? Dünyanın en eski edebi eseri olan bu destan, bir kralın ölümsüzlük arayışını anlatıyor. Ama bazı araştırmacılar bunun aslında genetik mühendislikle ilgili olabileceğini söylüyor. Ama ne yazık ki hiçbir uygarlık sonsuza kadar var olamaz.
Milattan önce 2000'lerde Sümerler savaşlar ve doğal felaketlerle zayıfladı. Sonunda Babil Krallığı tarafından yutuldular. Ama onların mirası hala yaşıyor. Kullandığımız yazı sistemleri, zaman ölçüleri, matematik ve astronomi bilgileri, bunların hepsi Sümerlerden günümüze ulaştı. Peki ya en büyük mirasları? Belki de Sümerler bize en önemli soruyu miras bıraktı. Gerçekten bizden önce büyük bir medeniyet var mıydı? Onların tanrıları gerçekten gökten gelen varlıklar mıydı? Ve işte Sümerlerin inanılmaz hikayesi. Sizce Sümerler gerçekten uzaylılarla temas kurmuş olabilir mi?